Evin kapısının önüne geldim. Anahtarı kapının üzerindeki deliği, deliğe yerleştirirken anahtar elimden düşmüş ve ayağımdaki botun, şuradaki botun içine düşmüş. Çok sarhoş olduğum için e, ben onun cizmenin içine, yani botun içine düştüğünü fark etmedim tabii. Baktım yere, anahtar yok. E, aşağıya indim. Apartman çok büyük olduğu için yirmi dört saat e, front desk dedikleri yerde insan var. Orada onlara söyledim böyle böyle anahtarı kaybettim diye. Verdiler, dediler hemen getir. Ben tabii eve girince uyumuşum. Yani o kadar sarhoşum. Genellikle hafta sonu, cuma, cumartesi çok eğlendiğim için genelde sarhoş oluyorum. Ee, öyle eğlenmesini seviyorum. Bazen haddinden fazla sarhoş oluyorum. Ee, sebebi e, bana içki ısmar. Benim bir kendi yani bir limitim var. İçtiğim bir limit var. Bir de işte çevreden içki ısmarlıyorlar. Ondan sonra bir de Porto Rikolu bir arkadaş var. Ee, aslında asker. Ee, o geldiği zaman o çok haddinden fazla ısmarlıyor. Dengem bozuluyor. O günde öyle bir gündü. Arkadaş sabah bir kalktım. Ondan sonra anahtarı arıyorum. Düşürmüş olamam anahtarı. Hemen götürdüm. Emanet olarak aldığım anahtarları geriye iade ettim. Sonra delireceğim ya. Mümkün değil düşürmüş olmam anahtarı. Arabanın anahtarı, evin anahtarı beraber. Ee, sonra arabayı aldığım, satın aldığım yere telefon ettim. Dedim böyle böyle e, anahtar verebilir misiniz bana? Parasıyla tabii. Dediler arabayı buraya getirmen lazım. İşte satellite'tan e, kompütür üzerinden yapacaklar. Görmesi lazımmış anahtarı. Ondan sonra hadi arabayı, araba eğlendiğim yerde. Çünkü arabayla gidiyorum. Dönüşte de taksiyle dönüyorum geriye.
Çekici çağırdım. Hava soğuktu. Bakıyorum benim arabanın önüne park etmesinler diye. Hani çekiciye e, zemin e, boşluk yaratmak için. Ondan sonra epey bir bekledim. Hani park ettirmeyeceğim arabanın önüne diye. Çekici geldi. Çekiciyle arabayı satın aldığım yere, yani büyük e, araba satan dealer'a gittim. Orada tabii dediler bir saat içerisinde yaparız anahtarı dediler. İki tane anahtar verdiler. iki yüz elli dolar. yetmiş lirada çekici aldı. iki yüz elli, üç yüz yirmi dolar. Neyse hafta sonu geldi. Aradan bir hafta geçti. Cuma akşamı dışarıya çıkıyorum. Tabii giyindim. Ben hep dışarıya çıkarken e, kovboy botu giyerim. Yani daha kolay. Dans ederken falan bana daha pratik geliyor. Ondan sonra arkadaş tam botu, yani orada duruyor bot zaten. E, ayağıma geçirken bir şıngırtı sesi geldi. Anahtarlar botun içerisindeydi. O kadar sarhoşum ki anahtarın ayağımın üzerine düştüğünü hissetmiyorum bile. Boşu boşuna üç yüz yirmi <laughs> dolar ödemiş oldum. Kendi kendime güldüm tabii. Yani bu kadar içilir mi, hissedilmez mi diye. Tabii ki e, içkiden hiçbir zaman fera- fedakarlık yapmadım. <laughs> Aynı şekilde e, içki içmeye devam ettim. Ondan sonra öyle şeyler, olağan şeyler. Çünkü eğleniyordum. Ondan sonra anahtarı bir hafta sonra buldum. Fakat bir işe yaramadı. Çünkü yeni yapılan, bana verilen anahtarla eski anahtar birbirini tutmuyordu. O kenarda bazen hatırlıyorum onu görünce <laughs> üç yüz yirmi doların durup dururken bir tarafıma kaçtığını, bir de e, gidip de arabanın yanında soğukta çekici beklerken ondan sonra çekilen rezilliği hatırlıyorum. E, oluyor böyle işte gece hayatı yaşayınca zaman zaman böyle güzel, e, komik hatıralar da yanına kar kalıyor.